Babatorik.
Hafta sonunda İspanya Ligi'nde bizi e, seyir zevki yüksek bir karşılaşma bekliyor. Real Madrid kendi sahasında Sevilla'yı konuk ediyor. E, ligin e, Barcelona ile birlikte en iyi hücumunu oynayan işte dört takımından ikisi bence Real Madrid ile Sevilla, e, Barcelona ve Valencia'dan sonra. Çok e, bu anlamda çok gollü geçmeye aday bir karşılaşma olarak gözüküyor. Real Madrid'in son e, Tenerife deplasmanında aldığı beş birlik galibiyette e, Real Madrid'in ne kadar rahat galibiyete ulaştığını hepimiz gördük. Çok rahat e, gol atıyorlar. Çok kolay goller atıyorlar. Rakibi e, kolay çökertiyorlar. Hücum hattında özellikle. Kaka'nın Kaka'nın son haftalarda artan performansı. Yine Cristiano Ronaldo gollerle birlikte geri döndü o sakatlıktan çıktıktan sonra. İşte Xabi Alonso çok etkili hala. Bu anlamda Real Madrid'in bu artıları. E, Sevilla ise son işte bu e, İspanya Ligi'nde kendi sahasında Atletik Bilbao ile sıfır sıfır berabere kaldı. Burada tabii elli üçüncü dakikasında karşılaşmanın Romaric gördüğü kırmızı kartla Sevilla'yı on kişi bıraktı ve ilerleyen dakikalarda on kişi mücadele eden Sevilla Atletico Atletik Bilbao'ya karşı gol atma başarısı gösteremedi. Romaric bu karşılaşmada kırmızı kart cezası nedeniyle forma giyemeyecek Real Madrid karşısında. Sevilla e, takımı adına şöyle de enteresan bir istatistik var. Sevilla takımı son iki deplasman karşılaşmasını İspanya Ligi'nde dokuz kişi tamamlamış. Yani bu gösteriyor ki Sevilla takımı e, geriye düştüğünde çok agresifleşen bir takım. Kolay kart görebilen bir takım. E, Real Madrid ile aralarında oynadıkları son karşılaşmalara baktığınızda zaten hep e, sert geçmiş karşılaşmalar. Kırmızı kartlar çıkmış ve hep bol gollü geçmiş karşılaşmalar. Ben bu karşılaşmada da açıkçası sert bir futbol bekliyorum. Yani e, iki taraftan biri on kişi kalabilir. Özellikle Sevilla. Çünkü Real Madrid golü bulduktan sonra çok rahat top oynayan bir takım. Çok rahat sonuca giden bir takım. Yani ilk gol attıktan sonra on dakika sonra bir bakıyorsunuz dört olmuş, beş olmuş. O anlamda çok etkili bir takım Real Madrid. Ee, Sevilla'nın halen daha bu e, C S K A Moskova Şampiyonlar Ligi karşılaşmasından kalan bir yorgunluğu da var. E, hafta sonu bunu gözlemledik. E, ben bu karşılaşmada Madrid takımının e, galip geleceği kanısındayım. Ama gollü bir karşılaşma benim ilk tercihim. Gollü olur ve Real Madrid kazanır. Barcelona'yı takibini devam eder Real Madrid.
Babatorik.